Selamun aleyküm. Yeni bir videoyla tekrar karşınızdayız arkadaşlar. Bugün oğlumla beraber iki kere maçın oyuncusu oynayıp bu görevi de tamamlayacağız. Ve sezon biletini aktif etmiştim. Oradaki ödülleri alacağız.
Abi orada bir görevlere girsene. Bak. İki maçın oyuncusu oyna 900 9500 altı.
9500. Evet, şimdi
Bir de ödül sadece 30 elmas veriyor.
reklamı izleyip maçın oyuncusu. Evet, reklamı izleyip geldik. Bir sen bir ben mi basalım Mustafa, yoksa
Aa, ben sana taktik veriyorum, 1 2 3 4 yap.
öyle mi oynayalım? Peki hadi bakalım. Bakalım senin taktiğin işe yarayacak mı?
Bana bir şey olacak ama.
Ultra paket yakalayabilecek miyiz bakalım.
Bilmiyorum.
Şu an senin dediğin gibi 1, 2, 3, 4 yaparak gittim. Baraj sen bas bakalım.
1 5'teymiş. Bu maçın oyuncusu da güzelmiş. Beğendim ben.
Kırmızı kartı gördük. Reklamı izleyip gelelim. Reklamı izleyip geldik. 3'te kırmızı kartı gördük Mustafa. Kırmızı kart gördüğümüz yerlere dikkat edelim.
Bak bu 60 60 bu 60 bu 60.
Bas bakalım baraj adımını. 4'te çıktı.
Zaten bu masamı çok küçük çıkarmaz yani. Mega paket çıkarıyordu eskiden ama şimdi ultra paket çıkarmaz. Hatta baba bir tane video vardı bizim.
Bas bakalım, baraja geldik gene. 5 joker kart yakaladım.
Çıkmaz zaten. Çıkmaz ki. Boşuna uğraşmayalım.
Bilmiyorum, bakalım.
Çıkmaz.
Evet. Yani reklamdan sonra ilk kırmızı kartımızı gördük.
Çıkarsa başka hesaplarda çıkar. Çıkarsa başka hesaplarda çıkar. Çıka çıka. Bak bu maçın oyuncusu kaç seviyede geliyor?
Bilmiyorum.
Kaç seviyede geliyor?
Bilmiyorum. Bu sefer ben basayım baraja. Ben de yakalayamadım.
Ay yani bize göre imkansız gibi.
Ama 42 elmas yakaladım Mustafa.
Keşke ben de 60 seviye olsam ya. Ne güzel maç oyuncusuydu. Benimkinde mega paket veriyor.
Şimdilik iyi gidiyoruz. Bas bakalım Mustafa. Bence 1'de olabilir. 2'deymiş. 2'ye mi basacaktın yoksa?
4 4. Neyse.
Şimdilik iyi gidiyoruz Mustafa.
Aynen. 3 kırmızı kart yedik herhalde. Daha.
Yok, 2 kırmızı kart yedik. Bas bakalım bu barajda. Daha bir kere daha oynayacağız. Bir ultra paket yakalasak şu ne diye geliyor ki?
Ya bir de hipnoz kartı veriyor bize vere vere.
Güzel giriyoruz. Ama gerçekten çok güzel geldik bugün.
Hı.
Bak doğru düzgün kırmızı kart görmedim.
Ultra paket verme.
<laughs> Şom ağzımı açtım ya Mustafa. <laughs> Hemen kırmızı kart gördüm.
Bak baba. Kırmızı kart vermese de gene iyi.
Bir ultra paket yakala be Mustafa be.
Yani ultra paket de vermese de yani iyi. Ödülleri iyi.
Bak görüyor musun? Aynı yerde çıktı. 3'te çıktı kırmızı. İki kere üst üste 3'te çıktı.
Sonra da diyorum ki 2.
Ben hadi bas bakalım. Senin içinden 2 geçti. Ben 3'e basacaktım. <laughs> Gördün mü?
Belki masamı değiştirecekti.
Ödülleri toplayalım. Ben 3'e basacaktım. Benim içimden 3 geçmişti. Sen 2'ye basalım dedin. 2'ye bastık. Sana bıraktım yani tercihi.
Yapacak bir şey yok.
Bir daha oynayacağız maçın oyuncusu Mustafa nasıl olsa.
Bak şöyle yapalım.
Ne yapalım?
Baraj adımlarında da 1, 2, 3, 4 yaptığımız gibi daha deminki.
Niye hep 1, 2, 3, 4 mü yapalım?
Ha, barajları 1, 2, 3, 4 yapalım.
Ama çok elmas harcamadık Mustafa.
Barajları 1, 2, 3, 4 yapalım.
En fazla 120 elmas verdik kırmızı karta. Yapma. Bakalım ikinci maçın oyuncusunda bunu da çok elmas harcamadık. İkinci maçın oyuncusunda
Hipnozu seçti bu direkt.
dur. Joker kartı kime kullanalım? Bakalım.
Ama
Şunu kullanacağım ya.
eskiden sen şu bir joker kartı
Şimdi bir daha maçın oyuncusu oynayacağız Mustafa. Hem o görevi tamamlamış olacağız. Şimdi senin dediğin gibi 1, 2, 3, 4 yapalım bakalım.
bir normal bir baraj adımında bire basacağız ilk. Sonra 10. adımda barajda 2, sonra 3, sonra 4, sonra 5 yok.
Hadi bakalım bas. Baraj sende.
İlk 1. Bu da iyi.
2 joker kart yakaladım.
1'e bassayın.
Yanlış bastım. 1'e basacaktım.
3, 4. Oha daha kırmızı kart yemedik.
Böyle 1, 2, 3, 4 mü gideceğiz hep? Baraj sende.
Şimdi 2.
Hadi bakalım.
Ha böyle de taktik değilmiş. Nasıl yapacağız biz onu?
Belki kırmızı kart görmeden bitiririz Mustafa, bilmiyorum bakalım.
Ama o da güzel olur.
Evet o da güzel olur. Öyle olursa belki bir kere daha oynarız.
Oha ama hiç kırmızı kart yemiyor.
Hadi baraj sende.
3.
4'teydi.
Hiç çıkmıyor.
Az daha 4'e basıyordun değil mi?
Hiç çıkmıyor.
Evet ilk kırmızı kartımızı gördük Mustafa.
Bence bunu başkaları da çıkarıyordur. Yalandır bence.
Yok ben geçenlerde yakaladım Mustafa ultra paket.
Ha, yakaladıysan çıkalım.
Mobil oyun Tufan da yakaladı.
Bas sende.
4.
Bir de çıktı.
Lan bu ne? Bir 4'e geliyor, bir 1'e geliyor. Beni masama kandırıyor.
İkinci kırmızı kartını gördüm.
Bak.
Üçüncü kırmızı kart. Bu sefer herhalde kırmızı kart görüp ultra paketi de yakalayacağız galiba bu sefer Mustafa.
Barajda bir dahaki barajda 2'ye basacağım. Bak. Masamı kandıracağım bak. 1'e basacaktım ama 2'ye basacağım.
Hadi sıra sende. Baraja geldik. Gene yakalayamadım. Bak benim son bastığım yerde çıktı Mustafa.
Bizde de yokmuş. Sen bas baba ben. Ben basmayayım. Ben normallere basayım.
Bir dakika dur bakayım bir.
Hiç kırmızı kart yemedik şu an.
Bir dakika. Nasıl yemedik lan?
Çok.
120'ye kadar geldik. Kırmızı kart nasıl yemedik?
He. Unuttum ben herhalde.
Ben de yakalayamadım Mustafa.
Sıra sıra basalım bence. Ben de bak dur.
240 oldu bak, gördün mü?
Bak 10 kere 2.
Bak 240 240 gitmeye başladı artık elmas. Yani ultra paket yakalama ihtimalimiz var yani.
2 2'ye basacağız.
Bayağı bir elmas harcadık.
2. Bak 2'ye basacağım çıkacak.
Oo 114 elmas yakaladım. Bir de olabilir. 3'teymiş.
Bir de daha kötüsü vardı ama.
240 elmas daha gitti.
Yok ya, bir de daha iyi vardı.
Oo kırmızıyı gördük, bir kırmızı.
240.
Bir 240 daha gitti Mustafa. Bas bakalım son baraj.
Hadi.
Yine yakalayamadık.
Lan bu maçın oyuncusunun yapacağı şey.
Nasibimizde yokmuş Mustafa. Ultra paket yokmuş.
O kadar heveslenmiştim.
Evet. Maalesef yakalayamadık Mustafa hiç. Şimdi sezon biletindeki ödülleri ve hediye kutusundaki ödülleri alacağız.
Allah'tan oradan elmas gelecek, elmasımızı toparlarız.
Evet. 4000 küsüre düştük.
Yani bizde 6000 falan vardı.
Bayağı da yetenek biriktirmiş oluyoruz.
Bir 1500 falan gitti elmas.
Ne? 6000 küsürlerdeydik oğlum. Nasıl 500 elmas gitti? 4000'e düştük. Neyse şimdi ödülleri alacağız.
Oha.
Biraz toparlarız elmasları.
Ha. Bence daha fazla elmas olur.
6000'i geçeriz büyük ihtimalle zaten de.
Geçeriz, 7000 yaparız.
Şuna verelim gitsin iki joker kart. Bak iki kere 40.
Noel bebe.
adıma kadar gittik ama hiç ultra paket yakalayamadık.
Noel bebe.
Şimdi şuradaki ödüllerimizi alalım.
Ver ben alayım.
Al bakalım. En son ultra paketle mega paketleri aç, tamam mı? Senin için biriktirdim Mustafa bu ödülleri. Yavaş. Daha sezon biletindeki ödülleri de bıraktım sana.
Sezon bileti çekilişini yaptık ama Mukail kardeş bize bir türlü ulaşamadı.
Bileğime 820 lira.
Evet, onları da alacağız biraz sonra.
Aldım ki.
Ha, aldık.
Ödül biraz az biriktirmişsin ama çok güzel ödüller var.
Az mı biriktirmişim?
Az biriktirmişsin burada.
<laughs>
Bu kutuda yani bu da burada az bitir az.
Daha takım kutusu dördüncü kutuyla beşinci kutuyu almadık Mustafa. Oradan da belki ultra paketle mega paket gelebilir.
Ha. Bunlar çıktı. Bir tane daha mega.
Ultra paketi tek tek aç, tamam mı? Atla deme.
Kasap az kaldı yine de. Onu belki yaparız.
Tek tek aç bakalım onu. Bir görelim bakalım neler çıkacak yetenek kartlarından. Genelde hep güçler çıkıyor.
Bence biri yükselmez. Biri yükselmez, bunları geç. Geçelim bunları.
Bu karakterleri yükseltirim. Altın vardı biraz.
19, 36, 13.
13 elmas geldi.
Bunları şöyle atlayalım. Bak bir yüksel. Ama buna az, buna çok, buna 8 kart kalmış.
Bu 3 çeyrek ekmek kimdir bir maç istiyor. Evet, şimdi şeye geç.
Zincir kıranı
Sezon biletindeki ödülleri al.
Zincir kıran bence yaparız.
Üsttekileri al önce Mustafa, şu sandığı aç.
Üst. Tomurcuk sandık. Tomurcuk.
Bahar tomurcuğu. Bir efsane paket, bir karakter paketi, bir de 50 bin altın.
Efsane payı. Oo, 50 bin altın bence iyi.
Evet, evet öyle veriyor zaten.
İyi ama
Biraz yavaş aç ya. Çok hızlı hareket ediyorsun.
bunlar önemli değil zaten.
Önemliler aşağıda mı diyorsun?
Evet.
Artık sandıklara mega paket koymuyorlar Mustafa. Bütün onların hiçbirini alma ha. Bu efsane bir karakter paketini aç.
Onlar bir de önemli bazıları.
Evet.
3 kat puan önemli.
Evet. Yoksa 75 zümrüt harcıyoruz Mustafa. 3 katlar.
En başta yine 6 kat puan mı var?
Hı hı.
Ya sen ne şanslısın ya.
Şimdi sezon biletinde bir günlük çarpı 6 kat puan var Mustafa. Onu bir dahaki hafta kullanacağım sezonda.
O binamaz.
İyisin. Bir bak bakalım şuraya bir bak. Ha, şunu da aç.
Şu var.
Daha bir tane daha sıradan paket olabilir orada.
Var aynen var.
Ha, almışım onları. Tamam. Şimdi aşağıdakileri al.
Yokmuş.
Ama benim alma dediklerimi alma.
Şu en baştaki
O sandığı aç.
varsa. Bundan ne çıkıyor ki?
Bir tane ultra paket çıkıyor. 3 tane koleksiyoner paket çıkıyor.
5 tane yetenek. 5.
Uy, çok güzel.
Yok be, ne çok güzel. Eskiden mega paket veriyor. Bir yetenek paketi veriyor 5 tane. Bir daha önceki sezon biletleri daha iyiydi. Yavaş yavaş atlama, yavaş yavaş atsana oğlum ya.
Dondu ki o yüzden.
Beklemiyorsun, hemen basıyorsun da o yüzden. 110 tane elmas gelecek oradan.
110 değil, 102.
Acele ediyorsun. Daha 3 tane ultra paket açacaksın.
Ya 110.
Acele etme biraz.
Ya 102.
Neyse hadi bakalım. Bunları aç hızlı. Ama ultra paketleri hızlı açmana gerek yok yani. 5 tane açacaksın yetenek paketi.
Hep neredeyse hepsinden 5 tane açacağım.
Bir tane kaldı. 5. Beşer tane. Koleksiyoner paketten elmas geliyor bize zaten.
O iyi ama.
Evet. Bu son kostüm paketiydi. Bir bekle de bir elmasa dönüşsün, bir görelim ya.
Vallahi seneye basa dönüşüyor.
Tamam. Acele ediyorsun.
Böyle de bekliyor işte.
Evet, şimdi o 50 vega kartını al.
Ya şuna ışık klakesine çok az kaldı ya.
50, onu da al. Zaten 845 taneydi. 895 oldu herhalde. Onu da al. Bize zaten şey lazımdı. Bunlar var zaten bizde. Elmasa dönüşecek onlar. Bir bekle de bir dönüşsün ya mübarek. Hemen basıyorsun ya. Bas. Bekle bir dönüşsün elmasa, ondan sonra al. Dönmüyor mu bu elmasa ya? Al diyor ödülü, bas. Bunların hepsi bizde full aslında. Elmasa dönüşmesi lazım. Neyse al onu da. Onu da al. O da zaten.
Oha lan, kaç tane destansı karakterimiz varmış.
Hepsine 30'ar kart veriyor oğlum. Zaten bizde onlar full ki zaten. Bu da full. 3 tane kazık kazandan ne çıkacak bakalım.
Ha, zor çıkar onlar, yalan ya.
<laughs> Zaten elmas veriyor, gösteriyor da yani.
Ha, 10 bin elma çok.
10.000 elmas verir de hayatta vermez.
2 tane veriyor, 3 vermiyor ki.
Ya hep en düşüklerini veriyor Mustafa. İşte 50 tane, 30 tane öyle.
En düşük aynen. Ha, 110, 120 öyle.
110 elmas gene iyi Mustafa.
Ha, iyi yani.
İyi yakaladın yani. Yani ben 10.000 zaten çıkmayacağını biliyorum da.
Ne? 3 tane diyor.
3 tane diyordu. Niye bir tane verdi? Belki sonra verir. Aç şu koleksiyoner paketleri de.
O bunlara 5 tane var. Ne güzel işte.
Bak 3 3 3 3 3 tane koleksiyoner paket açıyorsun, ne çıkıyor?
2000 para var, 1000 elmas var. Ne? He, o daha deminkinden dolayı.
Şaşırdı anasını.
Daha demin 30-50 el aldık ya.
Al hadi şu ödülleri.
Ondan.
Onları verdi doğru. Bak bizim kazı kazanlar gitti. 3 taneydi, bir tane verdi.
Aynen ya. Ondan
Masomo şu hatalarını düzelt. 3 tane kazı kazan diyorsun, bir tane veriyorsun.
ya onun yerine git daha güzel kazık al.
Al o ödülleri de.
Bekle bakayım, oyun biraz kasıyor ya.
Aynen.
Şuraya bak, ödülü alamıyoruz ya.
Bence bu ödülleri iyi. Bu çok iyi.
Menajeri yavaş yavaş 8. seviyeye çıkaracağım Mustafa. Acaba o kazı kazanlar diğer kazı kazanların içine mi atıyor acaba? Şunlara ne gerek var, niye veriyor anlamıyorum ya. Aç o santıda usta sana öbür çarpı altı puanı falan alma.
Amcam zaten niye alıyor? Bir hafta bu verdi sadece.
Işık kraliçesini alma. Alma. 3 saat şey yapıyor. Etkinlik karakteriydi o. Neyse hadi aldın artık. Ben sana al dedim mi oğlum? Yavaş yavaş aç şunları. Son ödül zaten. Şeyi tamamlayabilseydik bari.
Oo, bu iyi gene de. Allah.
Şu neydi? Kraliyet şövalyesi miydi? Heh, 40 kart güzel. Onu bari artık tamamlayabilsek. 75 elmas.
Bunları geç.
Mezarcı Düke olması verdi.
Ama bu o iyi gene de.
Az elmas verecek herhalde. Çünkü hep karakterler açtığımız karakterlere kart verdi.
Her
Şunu 2100 kart yapamadık ya. Daha hala 200, 297 tane karta ihtiyacımız var.
zincir kırana kart gelmedi.
Ha, vermiş biraz şey elmas. Kaç tane vermiş?
Baba zincir karta kart ver.
Ama gene iyi elmas vermiş Mustafa bak.
Elmas demiyorum ben.
75 tane elmas vermiş.
Elmas demiyorum ben.
Hı.
Zincir kırana 8 kart kalmıştı. Yükseltmeye.
Ama daha iki tane daha şey açacaksın.
Ha doğru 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 doğru.
Daha ultra paket açacaksın. Belki çıkar.
Çıkar ya büyük ihtimalle yani çıkmazsa yuh derim.
Mezarcı Düke bakalım taraftar kartı verecek mi?
Verebilir her an bir şey. Hiç ver.
Vermedi hiç yetenek kartı.
Niye bu kafa topuna Galatasaray?
7 tane Vega kart verdi.
Ha, çok az.
28 tane.
O ama abart sen.
124.
Abart sen de bundan da çıkmadı.
Bak hiç zincir kıran çıkmadı, gördün mü?
Ya masa mı? Ya gıdımcık kart kalmış.
Zaten çıksa da oğlum yükseltmek için o 7500 10.000 elmas mı ne istiyorum? Nasıl yükselteceğiz?
O kadar elmasımız yok.
Belki elmas biriktirip bir ara videoda veya başka bir yerde yükseltirsin.
Şimdi 2000 elmas mı aldık biz oradan? 2000 para aldık, 500 zümrüt aldık.
Nerede?
1000 elmas mı 2000 elmas mı aldık?
Bir elmas aldık.
Öyle bir şey yaptık. 1000 elmas da şeyden, hediye kutusundan aldık.
Bir elmas aldık. 1000. O bayağı bir oldu. Ama o elmas ha.
Gene 7000 elmasa yakın olduk herhalde ya.
Yo 8000 falan olmuşuzdur ya.
Bilmiyorum, bakalım.
Bir de ultra paketlerden geldi ya.
Evet, bu da bak 132 elmas da o verdi.
Bir de kazı kazandan geldi.
124 elmas verdi.
Bir de kazı kazandan geldi.
Ya ama kazı kazan bir tane verdi.
Aynen. Belki oraya gitmiştir dükkanda varsa.
Bilmiyorum.
Bir bakalım.
Ama vermesi gerekiyor o kartlara, bizim hakkımız çünkü 3 tane yazıyor, bir tane veriyor. 4 Vega kart. 35 güzel.
Ya bu ne ya?
Bak şeyi bile, kraliyet şövalyesini bile tamamlayamadık hala.
Ya zincir kırana çok az kalmıştı. Şu kraliyet şövalyesi bizim için çok önemli şu an.
Onu bir türlü 6. seviye yapamadık da.
O 7 seviye oldu mu 160-170 canlı falan oluyor.
Gücü ha.
Ha.
O kadar olmuyor ya Mustafa.
7 seviyede ama öyle oluyor.
Bilmiyorum.
7 seviyede 160-170 falan oluyor.
Şimdi ödüller bitti galiba değil mi?
Bir de yetenek kattım mı ona 190 olur o.
Yok daha neler Mustafa. 160'ı geçmiyor herhalde.
160'ı geçer bence ya.
Evet.
Yetenekleri onları kattım mı?
Başka alacağımız ödül kalmadı. Şimdi şuradan bu ödülümüzü de alalım.
Bak şu dükkana girip kazı kazana bakalım. Varsa o hepsini açarız.
Bilmiyorum bunu. Bakalım. Bak vermedi. Gördün mü? Şimdi kazı diyor.
Şimdi kazı tamam.
Ha, buraya vermiş galiba.
Şurada.
Bakalım.
Yine 110 hep bu yüzden veriyor.
İyi, gene 110 elmas. Bir tane daha oğlum, bir tane daha olması lazım.
Ana iyi ya. Oha 9000 oldu.
Tamam olalım. Bir tane daha kadar.
Ben 8000 dedim.
Hep üçünde de ortadakini seçtik bakalım. İkisinde 110 verdi. Bunda da 110 verdi.
110 değil.
İyi, 330 elmas aldık Mustafa.
10.000 diye.
Evet. Şimdi buradan da bir tane sıradan paketimiz varmış. Onu da alalım. 20 dakika olmuş video. Bayağı uzun bir video olmuş.
İzlerken yatarsınız.
Şimdi karakterleri yükseltelim. 1.899.000 altınımız var. Şimdi şunu bir yükseltelim bakalım.
Niye yükseltiyorsun?
Ne yapayım Mustafa, o altınları işte bu karakterleri yükselteyim ki yani kariyer gücüm artsın.
Kariyerde zaten fullsün. Daha ne istiyorsun?
Bunu biliyorum, fullüm. Ne yapayım Mustafa, bu karakterleri yükseltmeyeyim mi?
Ya yükselt de yükseltmesini.
Nereye kullanacağım altını başka? Bir kazı kazan var. Başka kullanabileceğim bir yer yok ki. Hem bak DP geliyor.
Çok yok çok. Allah Allah. Ben de yok diyordum.
Zaten 4 seviye yapabildik zaten.
Ben de yok diyordum baba, yok diyordum ben de. Yok diyordum ben.
Evet, şimdi bunu yükselttik.
Yetenek kartları.
Yetenek kartlarını sonra satacağım Mustafa, şimdi değil. Biriksin bakalım.
Yetenek kartları altına satıyorsun ya.
Şunu 5. seviyeye çıkaralım. 6'ya da çıkarırız herhalde büyük ihtimalle.
Altınlar baba harcıyorsun sen başka bir yere de.
Nereye harcıyorum Mustafa? Sadece kazı kazanda harcayabiliyorum. Başka bir yerde harcayamıyorum ki.
Söyle. Bir düşün. Düşün nerede var? Ben de düşünüyorum şu
Evet, bunu 6. seviye yaptık.
an. Ne var lan? Altına başka alınacak.
Başka bir şey yok Mustafa. Özel güçleri yükseltebilirsin. Bir de altınla antrenör alıyorsun, o kadar. Başka bir şey yok.
Baba bu arada görünmezlik alt yok. Güç engelleyici herhalde. Onu şeyle alıyor biliyorsun altınla.
Evet, o özel güçlerden bazılarını altınla alıyoruz ama onlar hani benim pek kullanmadığım özel güçler.
Bir tane. Bir tane altın alıyorsun. O da klon kaleci mi? Yok, klon kaleci.
Klon kaleci zümrütle alıyor galiba.
Görünmezlik de herhalde. Görünmezlikle görünmezdi herhalde, görünmezlik.
Bakalım prensesi kaç seviye yapabileceğiz?
Güç engelleyici ya da görünmezlikti.
Evet, 4 seviyeye çıkarabildik prensesi. Daha 141 altın istiyor.
Prenses. Baba ben onu...
141 kart istiyor pardon.
Baba.
Efendim oğlum.
Kulağım şey geldi.
Şu kasabı 6. seviyeye çıkardık.
Baba sana... Sen bir yükseltiyorsun 20 güç geliyor.
Nasıl 23 geliyor oğlum?
Daha demin baktım.
Bak bunu da 6. seviye yapıyoruz.
Ha bak 67 güç, kaç güç geliyor? Bak 67.
Tamam, o 6. seviyeye çıktığı için 7. seviyede çıkarsa bu güce gelecek.
Bende bir güç anca veriyor baba.
Ama senin daha yeni olduğu için hesabın. Şimdi şunu 5. seviye, 6. seviye yaparız herhalde. Altınımız yeterse tabii ki.
İki kart.
Aa, 2 kart kalmış.
Kart topla dediğimizde bir paket açarız. Gelir mi ki?
Bu 6. seviye zaten. Başka var mı? Yükseltebileceğimiz bir karakter. Bunlar zaten 6. seviye. Başka karakter kalmadı. Altınımız da 803.000. Buradan takım kutusu görevlerini zaten ben yapmıştım. 100.000'i yaptım. Burada. Takım kutusu ne kadar kalmış açılmasına? 509.000, 1 milyon 470 bin daha bayağı var.
Buradan mega paket ve elmas gelirse güzel olur.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenir, kanalımıza abone olursunuz.